Evet arkadaşlar, burada minik farelerimin annelerine verdiği desteği görmektesiniz. Hepsi birden dışarı çıkmak için demirleri tırmalıyorlar. Anneleri ne yaparsa onlar da onu yapıyorlar. Ve çok tatlılar. Bonbon şekeri gibiler aynı. Hadi biraz daha mücadele lütfen. Hadi başaracaksınız. Pire'nin gezme saati geldi. Kız faremizin adı Pire. Oğlumuz Rıfkı. Biz ona kısaca Yıfkı diyoruz. Erkek faremiz. Kendisi çok delikanlı bir herif. Daha sonraki bölümlerde babalarını da çekeceğiz. Ama şu anda anne ile minik farelerin dışarı çıkma mücadeleleri görüyorsunuz. Biraz sonra onları gezdireceğim. Normalde minikler de anneye destek oluyorlar ama bugün biraz sakinler. Hadi çocuklar, annenize yardım edin. Biri de annesini emmeye çalışıyor. <laughs> Anne mücadele içinde yavru emmek için uğraşıyor. Gördüğünüz gibi çok şekerler. Evet Pire, başaracaksın. Başaracaksın Pire. Az kaldı Pire. Aslında faremizin gerçek adı Piraye ama Piraye çok uzun olduğu için biz onu Pire yaptık. Pire gibi çalışır kendisi. Rıfkı da ense yapar yatar. Benim kızım on iki tane bebek büyüttü. Bir tanesini kaybettik maalesef. Şu anda on bir taneyiz. Ve hepsi çok değerli, çok güzeller. Bonbon şekerleri. Bonbon şekerleri bu tarafa gelin. Bonbon şekerlerim. Gelin bu tarafa. Dünya güzellerim benim. Kıyamam ben size. Tipe bak. Yerim ben seni.